Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim hocam yayınlarından ben Mustafa Hoca. Sizlerle birlikte bugünkü dersimizde canlar anlatım bozukluklarına başlıyoruz. Anlatım bozukluklarını birkaç videoya ayırıyorum. Çünkü detaylı olarak bilmemiz gereken kurallar var. Bugün özne ve yüklem uyumsuzluğunu işleyeceğiz. Önemli bir konu, L G S'de de soru çıkıyor arkadaşlar. Kullanacağımız kaynak Benim Hocam yayınlarından çıkan sekizinci sınıf Türkçe Benim Fasikülüm adlı kitaptır. Siz de bu kitap ve benim anlatımlarımı beraber takip etmek isterseniz video açıklamasındaki linklerden kitapla ilgili detaylara ulaşabilirsiniz. Hazır mısınız? Hazırsanız hadi gelin birlikte konumuza başlayalım. Arkadaşlar anlatım bozukluklarını yedinci sınıfta da görmüştünüz ama anlamsal anlatım bozukluklarını görmüştünüz. Bu yılsa arkadaşlar yapısal olarak anlatım bozukluklarını göreceksiniz. L G S'de de her yıl düzenli olarak bu konudan soru geliyor arkadaşlar. Dikkatli dinlemenizi rica ediyorum. Burada birkaç başlığımız var. Bugünkü başlığımızda arkadaşlar özne ve yüklem uyumsuzluklarını işleyeceğiz. Kurallar çok olduğu için detaylıca işleyelim düşüncesiyle bunu üç videoda işleyeceğiz arkadaşlar, tamam mı? Peki başlıyoruz. Özne yüklem uyumsuzlukları. Arkadaşlar özne yüklem uyumsuzlukları üç şekilde ele alınır. Kişi bakımından uyumsuzlukları inceliyoruz. Öznenin ben ve sen, ben ve o, ben, sen ve o şeklindeki kullanımlarında yüklem birinci çoğul şahısla çekimlenir. Birinci çoğul şahıs neydi arkadaşlar? Biz değil mi? Yani yaptık, kim yaptı? Biz yaptık gibi mesela. Örnek, sen ve ben hafta sonu Ahmet'in düğününe gidip ona sürpriz yapalım derken biz yapalım. Yani birinci çoğul şahıs değil mi arkadaşlar? Hasan ve ben okul tatilinde bir kitapçıda çalışıyoruz. Biz çalışıyoruz gördüğünüz gibi yine. Recep, sen ve ben birbirimizi iyi anladığımız için başarılı oluyoruz. Biz başarılı oluyoruz gördüğünüz gibi. Okulun tiyatro çalışmasına o ve ben katıldım olmaz. O ve ben katıldık olmalıydı değil mi? Evet, ikincisine bakalım diğer bilgimize. Özne eğer sen ve o şeklinde kullanılırsa yüklem ikinci çoğul şahısla çekimlenir. Bak neydi üsttekinde? Eğer sen ve ben varsa birinci çoğul şahıstı. Eğer sen ve o varsa arkadaşlar ikinci çoğul şahısla, yani siz değil mi şahsıyla çekimlenir. Mert ve sen bu akşam matematik ödevini birlikte tamamlarsınız. Siz tamamlarsınız. Mert ve sen bu akşam matematik ödevini birlikte tamamlarsın olmuyor. Peki. Yağmur ve ben hafta sonu sinemaya gideceğiz. Biz gideceğiz. Yağmur ve ben hafta sonu sinemaya gideceğim olmaz. Bu da yanlışıydı. Sen ve ben konuya iyi hazırlanıp güzel bir sunum yapmalıyız. Biz yapmalıyız.
Sen ve ben konuya iyi hazırlanıp güzel bir sunum yapmalıyım olmaz. Tekillik çoğulluk bakımından uyumsuzluğu inceliyoruz arkadaşlar. Buraya da dikkat ediyoruz. Önemli arkadaşlar. Özne insansa ve çoğulsa yüklem hem tekil hem de çoğul olabilir. Bak, insansa bu kısım önemli. Öznemiz insansa demek ki yüklem tekil de olabiliyor, çoğul da olabiliyor. İkisi de doğru. Bakalım. Öğrenciler sınavdan önce kütüphanede uzun süre ders çalışıyorlar. Öğrenciler buradaki öznemiz, çalışıyorlar yüklemimiz. Ne oldu arkadaşlar burada? Gördüğünüz gibi çoğul olmuş olabiliyordu. Öğrenciler sınavdan önce kütüphanede uzun süre ders çalışıyor. Bu da olabiliyordu. Eğer ki öznemiz insansa ve çoğulsa, yüklem tekil de olsa çoğul da olsa ikisi de doğru oluyor. Özne insan dışında bir varlıksa yüklem kesinlikle tekil olmalı. Bak, önemli. Eğer ki öznemiz insan dışında bir varlıksa yüklem ne olacakmış arkadaşlar? Kesinlikle tekil olacakmış. Bak, balıklar nehrin serin sularında yüzüyorlar demiş. Buradaki öznemiz balıklar, insan dışı. O zaman yüzüyorlar ifadesi ne oldu? Yanlış oldu. Balıklar nehrin serin sularında yüzüyor şeklinde olmalıydı. Diğer bilgimiz arkadaşlar, özne çoğul ve kişileştirilen bir varlık olduğunda yüklem tekilde çoğulda olabilir. Eğer özne çoğul ve kişileştirilebilen bir varlıksa hem çoğul hem de tekil olabiliyor yüklemimiz. Rüzgarlar sanki bize bir şeyler fısıldıyorlar. Burada arkadaşlar rüzgarları ne yapmış? Fısıldamak, yani kişileştirmiş değil mi? Burada ne oldu o zaman? Çoğul oldu. Rüzgarlar sanki bize bir şeyler fısıldıyor. Yine bu da kişileştirildiği için tekilde olabiliyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Özne eğer topluluk ismi ise arkadaşlar yüklem tekil oluyor. Ama aması var. Ancak özne olan topluluk ismi çokluk eki aldıysa yüklem tekilde çoğulda olabilir. Bak, eğer ki topluluk ismi ise ve tekilse ne olacak arkadaşlar? Yani çokluk eki almamışsa yüklemimiz tekil olacak. Eğer ki topluluk ismine lerlar çokluk eki geldiyse ne olabiliyor? Yüklemimiz tekilde olabiliyor, çoğulda olabiliyor. Örnek, komite gördüğünüz gibi lerlar almamış. O zaman ne olacak? Yüklem tekil olacak. Alınan kararları basınla paylaştı. Ne oldu? Tekil oldu değil mi? İkincisinde yine komite alınan kararları basınla paylaştılar. Bu yanlış oluyor çünkü komite sözcüğü evet bir topluluktur ama çoğul eki almamıştır.
Komiteler, bak dikkat et burada komite topluluk ismi çoğul eki almış oldu. Alınan kararları basınla paylaştı. Doğru. Komiteler alınan kararları basınla paylaştılar. Bu da doğru. Eğer ler ve lar eki gelirse tekil de olabilir, çoğul da olabilir. Ama gelmemişse tekil olacak. Önemli bir bilgi daha. Belgisiz zamir veya belgisiz sıfatlar özne olduklarında yüklem tekil olur. Herkes büyük bir alkış eşliğinde ödül törenini izlemek için sahne önünde toplandı. Bak herkes, buradaki öznemiz değil mi? Toplandı. Ne oldu? Tekil oldu. Herkes büyük bir alkış eşliğinde ödül törenini izlemek için sahne önünde toplandılar. Bu yanlış oldu. Demek ki belgisiz zamir veya belgisiz sıfat özne ise yüklem ne olacakmış canlar? Tekil olacak. Bakın bu bilgiler çok önemli. Bu bilgileri eğer bilmezseniz soruları yapamazsınız. Saygı ve sitem gibi duyguların bulunduğu cümlelerde özne tekil olmasına rağmen yüklem çoğul olabilir. Mesela Profesör Doktor Ayşe Hanım konuşmalarında çok önemli konulara değindiler. Bilal Bey elektrikler geldikten sonra bir zahmet uğradılar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada saygı ve sitem ifadelerinde üstte ne vardı? Profesör Doktor Ayşe Hanım burada bir saygı vardı. Değindiler derken çoğul oldu. Burada da Bilal Bey elektrikler geldikten sonra bir zahmet uğradılar derken yine burada laf sokma var değil mi? <laughs> Yani e, amiyane tabirle laf sokma var. Burada da ne oldu arkadaşlar? Sitem olduğu için çoğul oldu. Olumluluk, olumsuzluk bakımından uyumsuzluğa bakıyoruz. Yüklemin olumlu ya da olumsuz yargı taşıdığı durumlarda özne yüklem ile uyumlu olmalıdır. Hepimiz sabah erken saatte toplantıya katıldık. Hepimiz sabah erken saatte toplantıya katılmadık. Burada hepimiz değil o zaman hiçbirimiz olmalıydı değil mi? Bir uyumsuzluk var. Evet. Burada yüklem olumluysa ya da olumsuz yargı taşıdığı durumlarda özne ile yüklem uyumlu olmalı. Hepimiz olumluysa o zaman yüklem de olumlu olacak. Değil mi? Evet. Örneklerimizle detaylıca işliyoruz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde özne yüklem uyumsuzluğundan kaynaklanan anlatım bozukluğu olup olmadığını belirleyerek uygun alanı işaretleyiniz demiş. Bakalım. Fiilimsiler fiilden türemesine rağmen fiil gibi çekimlenemezler demiş. Şimdi burada öznemiz bizim fiilimsiler, yani insan dışı özne varsa neydi arkadaşlar? Burada yüklemimiz bizim tekil olması gerekiyordu. Burada bir uyumsuzluk var. Herkes balkona koşarak muhteşem gökkuşağı manzarasını izledi. Burada yok arkadaşlar. Bu eski evin her köşesinde hepimizin çocukluk anıları var. Burada da herhangi bir şekilde bir Bozukluk yok. Dördüncüsüne geldik. Mağazadaki ayakkabı ve çantalar yüzde elli indirimdeydiler derken burada var arkadaşlar. Yüklemin tekil olması gerekiyordu. Sağlık çalışanları bazı hastaları evde tedavi ediyor demiş. Arkadaşlar burada eğer bizim öznemiz insansa değil mi? Ne oluyordu? Tekil de olabiliyordu, çoğul da olabiliyordu. O zaman burada herhangi bir bozukluk yok arkadaşlar. Bölge genelinde yapılan bilgi yarışmasında ben ve Ceyda gitti değil, gittik olması gerekiyordu değil mi? Ben ve Ceyda gittik olmalıydı. O zaman ne oldu arkadaşlar? Burada bir bozukluk var. Ziyarete gelen hasta yakınlarının hiçbiri gürültü yapmadılar. Burada arkadaşlar ne oldu yine? Belgisizlik varsa ne oluyordu arkadaşlar sonu? Tekil oluyordu değil mi? O zaman ne olacak burada? Anlatım bozukluğu vardır dedik. Sürücü adayları trafiğe kapalı bir alanda araç kullandılar. Burada da herhangi bir bozukluk yok canlar. Devam ediyoruz. Piknik malzemelerini yarın Burak ve sen hazırlarsın değil, hazırlarsınız olmalıydı değil mi? Burada da yine arkadaşlar ne olacak? Bir anlatım bozukluğu oluşmuş. Fırtınadan etkilenen yolcular korku dolu gözlerle bakıyordu derken burada arkadaşlar yine öznemiz insan olduğu için tekilde çoğulda olabiliyordu. Herhangi bir bozukluk yok canlar. Geldik bir sonraki etkinliğimize. Aşağıdaki cümlelerde özne yüklem uyumsuzluğundan kaynaklanan anlatım bozukluğu olanları işaretleyiniz demiş. Bakalım. Gençler yeni bir spor salonu istediler. Burada yok çünkü öznemiz insansa yüklemimiz çoğul da tekil de olabiliyordu arkadaşlar. Sen ve kardeşin çorbayı beğenmemiş değil, beğenmemişsiniz olmalıydı. Burada var canlar. Ağaçlar şarkı söyleyip dans ediyorlar derken normalde arkadaşlar ne olmalıydı? Ağaçlar ifadesi insan dışı bir varlık olduğu için yüklemin tekil olması lazımdı. Ama kişileştirildiği için arkadaşlar kişileştirilen yani yüklemi eğer insan dışı bir varlıksa bile kişileştirilebiliyorsa tekil de olabiliyordu, çoğul da olabiliyordu. O zaman burada yok diyoruz arkadaşlar. Birkaç öğrenci ilk derse geç kalıyorlar demiş. Birkaç, burada arkadaşlar belgisizlik varsa ne oluyordu arkadaşlar? Birkaç öğrenci belgisiz ifadeleri, yani belgisiz sıfat veya zamirse arkadaşlar yüklemin tekil olması gerekiyordu. O zaman burada da var diyoruz canlar. Jüri kimin birinci olduğuna karar verdiler demiş. Eğer burada jüri ifadesi yani topluluk olan ifadeler çoğul eki almamışsa yüklemin tekil olması gerekiyordu. O zaman burada da var arkadaşlar hata, yani anlatım bozukluğu. Şampuanı değiştirince saçları çabuk uzadılar. Burada da arkadaşlar şampuanı değiştirince saçları çabuk uzadılar değil de uzadı olmalıydı değil mi? Evet, burada da o zaman yine var dedik.
Kırlangıçlar ülkemizde bol miktarda bulunurlar demiş. Kırlangıçlar burada arkadaşlar nedir? İnsan dışı bir varlıktır ve yüklemin tekil olması gerekir. O zaman burada da var arkadaşlar. Geldik sekize. Martılar mutlulukla uçarken bizi selamlıyorlardı derken burada herhangi bir bozukluk yok. Hepsi bu habere çok sevindi. Burada da yok arkadaşlar. Çünkü burada belgisiz bir ifade var. Yüklem de tekil olmuş. Tamam. Sen, Deniz ve Eda aynı puanı almışsınız olmalıydı arkadaşlar. Burada var işaretledik. Arkadaşlarının hiçbiri ziyarete gelmediler. Arkadaşlarının hiçbiri. Burada arkadaşlar gelmeyen kim? Arkadaşlarının hiçbiri. Burada belgisiz bir ifade kullanmış. Yüklemin tekil olması gerekiyordu. O zaman bunu da işaretledik. Burada da bir anlatım bozukluğu olmuş. Türkçe öğretmeni ile ben aynı fikirdeyiz. Burada yok. Biz aynı fikirdeyiz. E, sobanın üstündeki kestaneler henüz pişmedi. Pişmeyen ne? Sobanın üstündeki kestaneler insan dışı bir varlık, kişileştirme de yok. O zaman tekil olmalıydı ve olmuş. O zaman burada da bir hata yok. Kediler siz onlara zarar vermedikçe size saldırmazlar. Kediler insan dışı bir varlık. Yüklemin tekil olması gerekiyordu. O zaman burada da bir anlatım bozukluğu vardır dedik arkadaşlar ve hemen ödevimize geçiyoruz. Konumuzla alakalı arkadaşlar ikinci fasikülümüzün sayfa altmış sekizde konu testim on yedi özne yüklem uyumsuzluğu ile ilgili bir test. Bunu da çözerek konuyu daha iyi pekiştirebilirsiniz. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğenip paylaşmayı ve sınıf arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.